Evet arkadaşlar, bir kez daha merhabalar. Yine Tuğrul Hocam'la beraberiz. Humboldt Üniversitesi'nden araştırma görevlisi, aynı zamanda sevgili dostum ve kardeşim. Tuğrul'cum tekrar hoş geldin.
Eyvallah, hoş bulduk hocam.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür sen de iyisin inşallah.
İyiyiz bizler de, şükürler olsun.
Eyvallah.
Tuğrul'la dinler tarihi konulu videolar yapmaya devam ediyoruz. Hz. İsa'nın nasıl babasız doğduğuna dair bir çekim yapmıştık. Bugün biraz daha Türkiye'de az bilinen ama aslında Tuğrul Hoca'nın tez konusu olan ilginç bir hususu şey yapacağız. Bilmiyorum bunları nasıl tanımlayabiliriz? Yani Batı'da bunlara God-fearers diyorlar, Tanrı'dan korkanlar, efendim Theosebesler. Kim bunlar? Antik çağda, yani aslında İslamiyet'in ortaya çıkmasından çok çok önceki dönemlerde, hocam yanılıyorsam düzelt, milattan önce 1. yüzyıldan itibaren Antik çağ kaynaklarında bizim karşımıza çıkan tevhidçiler. Bunların biz kim olduklarını bilmiyoruz. Yani şu dinle, Hristiyanlıkla, Yahudilikle, İslam'la falan özdeşleştirmiyoruz bunları. Bütün bu geleneklerin dışında ama tek bir Allah'a inanan bir inanç sisteminin müntesipleri. Theosebesler ya da Tanrı'dan korkanlar kimlerdir Tuğrul Hocam? Bize bir ana çerçeve çizebilir misin?
Eyvallah hocam. Teşekkür ederim. Bu tabii benim yüksek lisans tezim. Çok da keyifle üzerine çalıştığım, özellikle Kürşat Demirci benim tez danışmanım. Onun sayesinde aslında rastladığım bir konu. Daha doğrusu onun tavsiyesi üzerine. Bana da evet, evet, eyvallah.
Kürşat Hoca çok değerli bir dinler tarihçimiz. Hocamıza da buradan selam ve hürmetlerimizi şey yapalım.
Tabii aynı zamanda tabii Türkiye'deki arkeolojik çalışmalara da aşinalık kazanmama vesile oldu bu çalışma. Çünkü Anadolu arkeolojisinde karşımıza çıkan bir grup bu Theosebesler.
Hı hı. Hı.
Çok enteresan yazıtlar var.
Hı hı.
Grekçe yazıtlar ve orada Theosebes ibaresi geçiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla o bizim ilgimizi çekmişti. Ama önce bir step by step, adım adım gitsek iyi olur.
Hı hı.
Şöyle, senin de söylediğin gibi hocam, Theosebes kavramı Grekçe, işte İngilizce Godfearers, Türkçe'de işte Tanrı'dan korkanlar, Latince'de Metuentes Deum, işte Farsça kaynaklarda bile var.
Peki. Hı hı.
Hüda tersi, yani Tanrı'dan korkan Hüda tersi bağlamında.
Hı hı.
İbranice kaynaklarda var, Yahudi kaynaklarında. Yirey Şamayim, semadaki olandan korkanlar veya bazen Gerşoref ve Sedek bağlamında da bağlam kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Hristiyan kaynaklarında var. Yani öyle bir grup var ki aynen Elçilerin İşleri kitaplarında o 10.
Elçilerin İşleri kitabında geçiyor. Evet.
bapta Cornelius bağlamında.
Evet, Yüzbaşı Cornelius.
Yüzbaşı Cornelius bağlamında zikrediliyor.
Hı hı.
Bir de Lydia var. Ticaretle uğraşan zengin bir hanım var, Lydia.
Hı hı.
Onun bağlamında da böyle bir gruptan veya bir şeyden bir kavram kullanılıyor.
Hı hı.
Tanrı'dan korkanlar. Şimdi bunu bir şekilde hani kronolojik bir sıralamaya soktuğumuzda senin de söylediğin gibi yaklaşık 1. 2. yüzyıl milattan önce 2. yüzyılda Yahudi kaynakları var. O Yahudi kaynaklarını diyor ki bir grup var.
Kültürel olarak pagan kültürüne, yani onlar pagan demiyor. Biz tabii bunu Hristiyan bir tabir olduğu için ben hani kolayımıza gelen bir kavram olduğu için kullanıyorum bunu. Yani aslında bir anakronistik bir ifade bu ama pagan toplumun içerisinde ama bizimle birlikte bir tanrıya inanıyorlar. Ve çok enteresan hocam, bunlar sinagogda ibadette yer alıyor. Normalde klasik manada Yahudiliğe baktığımızda Yahudi olmayanlar normalde sinagogdaki ibadette o ibadet yerine katılamıyorlar normal. Necis sayıldıkları için doğrudan klasik manada o şimdi daha sonraki antik ve geç antik çağda değişecek ama antik çağda bu normalde çok alıştığımız bir durum değil.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bunlar hocam bırak ibadette yer alması, bazı görevler sinagogun içerisinde görevler Yahudilerin dışında bu Teosebeslere, onlar Gertoşav veya Gertsedek diyor bunlara veya Yirei Şamaimler diyorlar. Aynı anlamda aşağı yukarı. Bu bağlamda kullanıyorlar. Hatta mesela Afrodisyas, yani şeyde bizim Anadolu'da Afrodisyas'ta yazılar var. Sütun var. Sinagogun donörlerinin ismi yazıyor. İşte bağışta bulunanların ismi. Yahudi olanların ismi diyor. Sütunda işte 50 küsür isim yazıyor. Bir de hocam Kai Hozoi Theosebion gibi işte Grekçesi, İbranice'de şimdi de şey olanlar, özür dilerim Grekçe'de, şimdi de Theosebes olan bağışçıların ismi diyor.
Hı hı.
Biz de oradan görüyoruz ki demek ki bunlar Yahudilerle bir ibadet yapıyor ama tam Yahudi değil.
Değil.
Çok enteresan bir grup.
Şimdi devam et Tuğrul'cum. Hemen burada bir araya gireyim ve bir tespit yapayım.
Tamam.
Sen diyorsun ki bir, bunlar aslında pagan kültür dünyasının içerisindeler.
Evet.
Yani Yahudi değiller köken itibariyle. Fakat Yahudilerle müşterek bazı tarafları var. En azından diyorsun sinagoglarda onlarla birlikte bulunduklarını biliyoruz. Bu işin asıl ilginç tarafı da şu. Aslında biz evet senin de söylediğin gibi Yeni Ahit döneminden de biliyoruz. Yani Yahudilerle Yahudi olmayanların arasını ayıran bir bariyer var. Bu bariyere biz şeriat diyoruz, yasa diyoruz, Musa yasası diyoruz, Tevrat diyoruz, adına ne dersen de. Mitzvot diyorlar değil mi onlar? Yani bir takım içinden hükümler çıkartmışlar. 700 küsür tane yanlış bilmiyorsam 613 tane Moses Maimonides herhalde, Musa bin Meymun.
613 tane şeriat maddesi aynen.
Şimdi bunlar Yahudiler için bağlayıcı. Ve orada Yahudilerle Yahudi olmayanların karışmasını, entegrasyonunu engellemeye yönelik pek çok hüküm var. Mesela evlenmeyle ilgili düzenlemeler var. Yani Yahudinin Yahudi olmayanla evlenmesini yasaklar mahiyette düzenlemeler var. Efendim hatta biz yine Yeni Ahit metinlerinden biliyoruz ki yemek yemek bile şey yani sıcak bakılmıyor.
Evet. Tabii.
Pavlus'la Petrus'un arasındaki o kavga fırça yediler yani adam, evet.
Tabii Petrus yemek yedi diye fırça yedi adamcağız. <laughs> Evet, evet.
Antakya'daki o yemek mevzusu. Buna rağmen sen diyorsun ki ya burada ilginç bir şey var. Yani Yahudilerle Yahudi olmayanlar
Aynen.
Öteki uluslar yani. Öteki uluslarla Yahudiler arasında böyle bir bariyer olmasına rağmen aslında kültürel anlamda öteki uluslardan Gentiles, Etnon'dan yani olan şeyler, bu Godfearers'lar, Theosebes'ler aslında sinagogda birlikte ibadet etmişler diyorsun.
Evet.
Çok çok enteresan.
Evet, bu çok enteresan. Şimdi bu Yahudilerdeki sürdüğüm iz. Bir de bunların işte Hristiyanlardaki izi var. Mesela çok enteresan. Şimdi Hristiyan kaynaklarına geldiğimizde yine bizim Anadolu'da bulduğumuz yazıtlar bağlamında arkeolojik verilerin bize sunduğu bilgiler etrafında söylüyorum. O yüzden Anadolu'daki Hristiyanlığın yayılışı Theosebesler üzerinden de Paulus'un en önemli muhatap kitlelerin arasında yer aldığını düşünüyorum.
Hı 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 hı.
Neden? Şundan dolayı Hristiyan kaynaklarına geldiğimizde bir kere Yeni Ahit'in içerisinde senin de söylediğin gibi elçilerin işleri 10. bab 2. cümlesinden itibaren Cornelius bağlamında. Cornelius'un bir Fubomenoi ton theon veya Sebemenoi ton theon, Tanrı'dan korkan veya Tanrı'ya ibadet eden gibi ifadeler var.
Hı hı. Hı hı.
O öyle bir zümreye ait diyor ve başka yazıtlarda da Yeni Ahit'teki ifadeyi açıklayan yazıtlar veya başka Hristiyanların bulunduğu bölgelerde Anadolu'da ilk Hristiyan cemaatlerin bulunduğu yazıtlarda mesela şöyle bir şey buluyoruz. Bir grup var, kültürel olarak pagan adetlerine sahip.
Hı hı.
Yahudiler gibi ve Yahudiler gibi adetler de taşıyor. Bazıları Şabat günü uyuyor, uyumuyor. Bazıları sünnet oluyor, olmuyor. Orada da net bir çizgileri yok.
Hı hı.
Ama bizimle birlikteler de aynı zamanda. Yani Mesih'in davasına sahip çıkıyorlar.
Hı hı.
İsa Mesih'in. Dolayısıyla bunlar ne pagan, ne Yahudi, ne Hristiyan diyor.
Hı. Hı hı.
Tabi burada hemen aklına gelecektir belki birçoğun. Kur'an-ı Kerim'de Hz. İbrahim'in Hanif demesindeki anlatımla tam böyle değil mi? İbrahim ne Yahudiydi, ne Hristiyandı, ne de işte müşrikti.
Bravo.
O bir Hanif Müslümandı.
Bravo. Bravo. Peki o zaman bunlar Hanifler diye tanımlanabilir mi?
Evet.
Köşeli parantez açıyorum, devam et anlatmaya bana.
Evet, kesinlikle buradan bağlantı kuruyoruz.
<laughs>
Şimdi bu Elçilerin İşleri 10. bab 2. cümlesinde geçiyor dedim ya, bu Fubemenoi ve Sebemenoi ton theon ikisi de kullanılıyor.
Hı.
Bunun Peşitta yani Kitab-ı Mukaddes'in Süryanice tercümesi Peşitta'ya baktığımızda bu kelimenin karşılığını Hanpa veya Hanputo, aslında Hanpa kullanılıyor.
Versiyonunda. Hı. Evet.
Şimdi P ile F harfi, P, F, B harfleri kardeş harfler.
Hı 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 hı.
Yazılışlarını şey yapıyor. Aslında Hanfa. Hanfa kelimesi de Arapçada Hanife dönüşüyor.
Hı hı.
Hunefe mesela çoğu aynı H, Nun bir de F harfleri.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla Süryaniler buna aslında Hanifler diyorlar.
Hı hı.
Şimdi bu Hanifler kavramından izleriniz, çünkü bunların izleri milattan sonra 5. yüzyıla aşağı yukarı geldiğimizde kayboluyor.
Kayboluyor. Hı hı.
Yok oluyor.
Yani batılı kaynaklar bunlardan bahsetmiyor daha. 4. 5. yüzyılda. Ben de biraz daha izini sürmeye başladım. Bu sefer buraya kadar ben de getirdim. Sonra bir İslam kaynaklarına bakayım dedim. Şu Hanifler hakkında ne deniliyor, ne söyleniyor? Bir baktım ki bir kere Hanif kelimesinin köken araştırması yapıldığı zaman Süryanice'ye götürüyorlar. Bu bir.
Hı hı.
İkincisi tanımlama yapıldığında saydıkları özelliklerle Arap kaynaklarındaki sayılan özelliklerle Batı'daki işte Hristiyanlar ve Yahudiler bağlamında sayılan özellikler aynı.
Hı hı.
Hatta bunlar genel itibariyle pagan monotheizm bağlamında değerlendiriliyor.
Hı hı.
Bence çok enteresan bir kavram. Yani hem pagan hem monoteist denmesi, yani pagan kültürün içerisinde mutlak monoteizme sahip olanlar.
Ne monoteist. <laughs> Hı hı.
Dolayısıyla Kur'an ayeti de Hz. İbrahim bağlamında ele alınca bunların arasındaki ilişkiyi görmemek elde değil. Bir de peygamberimizle ilgili şöyle bir şey anlatılıyor. Arap Yarımadası'nda Hanifler var. Hunefai Erba var mesela. Dört büyük Hanif diye büyük Hanifler isimleri zikrediliyor.
Hı hı. Kim mesela?
İşte peygamberimizin dedesinin Abdülmuttalip'in de Hanif olduğu.
Hı hı. Hı hı.
Peygamberin o yüzden Hira mağarasına gitti. Çünkü Hira Haniflerin merkezi.
Çok enteresan.
Onlar oraya ibadet için geri çekiliyorlar. İbadet dediğimde namaza benzer tarz.
Hmm.
Çünkü biliyorsun bu namaz bizim bugünkü namazın çeşidi
Peki Hira'nın, çok özür diliyorum. Hira'nın Haniflerin ibadet ettikleri bir yer olduğuna dair bir yazılı şeyin hatırlıyor musun?
var. Arap kaynakları bundan bahsediyor.
Hmm.
Abdülmuttalib'in mesela Hanif olduğu, hatta şeyler bile yani Varaka'nın bile aslında Yahudi ve Hristiyan değil de Hanif olabileceği, Varaka bin Nevfel'in Hanif olabileceğiyle ilgili.
Çok enteresan. Onun çünkü hep genelde Nesturi olduğu iddia ediliyor ki ben de acaba Ebionit olabilir mi diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Rahip Bahira'dır. Rahip Bahira'yı tabii o efsane ayrı yani ona tabii ki şey yapmıyoruz da.
Evet o. Hocam şey Ebionit demen çok isabetli oldu. Çünkü bu Hanifler muhtemelen bu Yahudi Hristiyan zümreye ait. Zaten hani Yahudi Hristiyan zümreler Arap Yarımadası'nda daha çok jenerik bir kavram. Hani o tandanslı olanlara biz Yahudi Hristiyan bir grup değil.
Hı hı.
Yahudi Hristiyan dediğimiz zaman hani evet pek çok grup.
Değil. Pek çok grup.
Dolayısıyla bu Haniflerle çünkü uyuyor hem Yahudi hem Hristiyan geleneğine sahip.
Hı hı.
Bu gruplar arasında zikredildiği dolayısıyla Varaka'nın bunlardan bir tane. Ben tezimde Varaka öyledir dedim yüksek lisans tezimde.
Hı hı.
Bugün mutlak manada öyle der miyim? O ayrı bir şey. Belki kendimi biraz eleştiririm. Biraz dikkatli formüle.
Evet. Bugün biraz daha derin bakabilirim diyorsun.
Evet. Evet, biraz daha dikkatli formüle etmek gerekiyor ama çok enteresan yani o bağlantı. Dolayısıyla ben ama hala savunduğum tez bizim bugün Hanif peygamberin de muhtemelen sahip olduğu mutlak tevhid inancı geleneğinin ta şeylere Yeni Ahit hatta ondan önce de Yahudilerle birlikte yaşayan o pagan monoteizme sahip olanlara bir ifade olduğunu düşünüyorum nacizane.
Peki daha çok bunların yaşadıkları, daha yoğun yaşadıkları bölgeler hakkında bir tahminin var mı?
Hocam Anadolu'da çok yaygınlar.
Hı.
Anadolu'da yaygınlar. Bir de Arap Yarımadası'nda. Yani Arap Yarımadası, Anadolu, Irak Bu bölgeler onların yaygın olduğu bölgeler.
Çok enteresan. Milattan önce 1.
Evet, çok evet birinci, ikinci yüzyıldan itibaren
yüzyıldan itibaren. Peki yine kaynaklarda hiç bunlarla özdeşleştirebileceğin bir peygamber, yani milattan önce 1. yüzyıldan itibaren tabii çok zor ama bilmiyorum, böyle bir peygamber figürü, nebi figürü falan ön plana çıkan var mı?
net zikredilen yok. İşte Hazreti Peygamber'in bir diyaloğu var. Yani şöyle Ebu Amir olması lazım.
Hı.
Yine Mekkelilerden bir tanesi. Peygamber diyor ki sen kimin dinine sahipsin? Yani nasıl bir şey bu? Ya zaten Kur'an'ın Hanif kavramla yaptığı çok enteresan. Belki önce onu söyleyeyim. Kur'an Hanif kavramını sadece Hazreti İbrahim bağlamında kullanmıyor. O Medine'de inen ayetler. Mekke'de mesela Rum suresinde yüzünüzü dosdoğru olan Hanif dinine yönlendirin.
Evet.
Orada Mekke'de Haniflik ayrı ve özel bir din olarak gösteriliyor. Sanki İslamiyet'in hani ön şeyi bu, proto İslam şeymiş gibi öyledir demiyorum, yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
<coughs> Ama övülüyor. Peygambere de işte Ebu Amir geldiğinde diyor ki sen kimin dinini getirdin? İşte Hazreti İbrahim'in geleneği, monoteist, mutlak monoteizm. Aa diyor tamam diyor biz de çünkü kendisi Hanif, biz de diyor bu dine inanıyoruz. Tamam diyor biz aynı yoldayız. Sonra Peygamber Medine'ye geldiğinde diyor ki vallahi diyor sen bu dini artık değiştirdin diyor. Aralarına farklılıklar koydun diyor.
Hı.
Medine'de de peygamberin affı olmuyor. Diyor ki ona ya diyor kabul edersin İslam'ı ya etmezsin. Peygamberin Kur'an'ın uslubu da değişiyor biliyorsun.
Hı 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 hı.
Diğer din mensuplarına karşı Medine'ye gelindiğinde artık uslup değişiyor.
Değişiyor evet.
Sanki Kur'an böyle bir şey yaptı gibi geliyor bana. Mekke'de tamam bu Hanifliğe yönelebilirsiniz ama Medine'de artık bir İslam devleti kuruluyor. Artık Kur'an vahyi oturmuş, insanlara şeriat veriliyor. Namazın farz kılınması, oruç, hac, zekat gibi emirlerin gelmesiyle birlikte Yahudi ve Hristiyanlara karşı artık ayrıştırıcı tutumla gelince Hanifliği İslamiyet'in içerisine yedirmiş oluyor.
Hı hı.
Yani yedirmiş bu olumsuz anlamda söylemiyorum.
Anlıyorum.
İçine meczetmiş mi oluyor diyeceğiz. Ne diyeceğiz?
Meczetmiş oluyor.
Aynen kabul etmiş oluyor.
İhata etmiş belki.
Evet, dolayısıyla Haniflikle ilgili o yüzden 6. 7. yüzyıldan sonra da ayrı bir dini grup olarak söz edilmiyor. Bundan dolayı olduğunu düşünüyorum.
Son olarak bir de şeye değinelim mi? Bu Hanif, Hanputo, Han, Henpa o kelimeler yani aslında şeyde baktığında mesela bizim eğer doğru senin anlattıklarını anladıysam ki Kur'an-ı Kerim'de aslında bu yönde bir şey veriyor. Hanif ifadesi olumlu manaya sahip. Çünkü Hanif derken biz tek bir Allah'a inanan anlamında kullanıyoruz bunu. Mesela İbrahim örneğini verdik. Yahut daha önce İslam öncesindeki süreç özelinde konuştuk.
Hı hı.
Hanif dediğimiz insanlar bir Allah'a inanan insanlar. Ama Süryaniler Hanif kelimesini hangi manada kullanıyorlar? Bildiğim ya da İbraniler biraz olumsuz bir muhtevaya sahip.
Evet, doğru. Yani sadece Süryaniler, hani Yahudiler bağlamında değil. Şöyle bir negatif anlamı var. O da biraz kafa karıştırıcı oluyor.
Hı hı.
Ben hani kelime kökeni etimolojisini araştırdığım için şu demek aslında.
Hı hı.
Halkın dininden yüz çeviren.
Hı hı.
Şimdi bunu Monoteist Süryaniler bağlamında söylersek sanki şöyle anlaşılıyor.
Hı hı.
Yani teslis inancına sahip olsalar da yine de bir Allah'a inandıklarını iddia ediyorlar.
Hı hı hı.
Dolayısıyla bir Allah'a inanmaktansa politeist veya işte henoteist inanca yöneliyorlar.
Hı hı.
Ama bu demek değil. Onlar şunu demek istiyor. Bizim inancımızdan bir işte teslise, çünkü teslisi kabul etmiyorlar bunlar.
Hı hı.
Hristiyanlarla birlikte ama teslisi kabul etmiyorlar gibi.
Kabul etmiyorlar. Hı hı.
Dolayısıyla böyle kelime anlamıyla tam anlamak lazım. Onlarla birlikte ama onlar gibi mainstream'in inandığı, işte Süryanilerin inandığı değil, onların inanışlarına sırt çeviriyor, yönünü değiştiriyor.
Hı hı. Ana akımın. Tamam.
Hazreti İbrahim bağlamında da o yüzden kullanıyor. Hazreti İbrahim de halkı politeist, onlar gibi inanmıyor, yüzünü monoteizme çeviriyor.
Hı hı. Bu tarafa çevir, evet.
Evet, bu bağlamda anlaşıldığını olumlu bence.
Bravo. Ana akımın aksi bir istikamette hareket ediyor.
Aynen.
Yani bir çatı altında ama yine de ana akımdan ayrı bir kol, ayrı bir fırka teşkil ediyor.
Aynen. Aynen.
Tuğrul Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Gerçekten çok bilgilendirici bir yayındı. Arkadaşlar bugün antik çağda Yahudi de olmayan, Hristiyan da olmayan, Müslüman da olmayan ama tek bir Allah'a inanan, üçüyle de ortak tarafları olan, belki belirli açılardan farklı tarafları olan ama belki bizim Proto-İslam gibi görebileceğimiz ve Arabistan coğrafyasında özellikle ve Anadolu'da çok büyük taraftar kitlelerine, en azından nispeten önemli taraftar kitle kaynaklarda yer edecek kadar taraftar kitlesine sahip bir grubu gördük. Bunlar kimdi? İşte Hanifler diyebiliriz. Theosebesler diyebiliriz. Batı'da Godfearers diyorlar. Tanrı'dan korkanlar diyorlar. Arkadaşlar Tuğrul Hoca'nın bununla ilgili bir tezi var. YÖK'ün sanıyorum tez şeyinden indirilebilir, okunabilir. Ümit ediyorum ki bunu üzerinde biraz çalışarak Tuğrul Hoca kitaplaştırma şeyi de vardı.
Yeniden baskı. Kitap olarak var ama yeniden basmam gerekiyor.
Yeni bir baskısını yapma durumu da olabilir.
Evet.
Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Hakikaten çok şey öğretici bir çalışma. Hocam tekrar teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Tuğrul Hoca ile yayınlarımız devam edecek. Kendinize dikkat edin. Bizi takip etmeye devam edin.
Eyvallah.